Evet. Bugün günlerden yirmi dört Ağustos iki bin yirmi Pazartesi. Aşure olumlu ayında olmamızda müsabet münasebetiyle hem ölmüşlerimizin ruhuna vesile olması, onların iki cihanda cennetin muamele görmeleri niyetiyle anamın, babamın, yengemin, nenemin, dedemin, abimin, gelmiş geçmiş tüm cümle ölmüşlerimizin ruhuna hediye olması için,
Amin.
gelecekte bütün şerlerden, musibetlerden uzak kalmamız için, üstümüzdeki hastalık belasından kurtulmak için, vatanımızın, milletimizin daha müreffeh bir zaman yarını için, çocuklarımızın geleceği için, sağlığı için, aile dirlik düzenimiz için, bütün musibetlerden kurtulmak için yapmış olduğumuz bu hayrı Allah kabul eder inşallah. <clears throat> Bir dahaki yıllarda tekrar aşure kaynatmayı bize nasip eder inşallah. Dualarımızın kabulü, şerlerden defi için, Allah rızası için El Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır bereket olsun inşallah.